Keder senin özünde mi? Hüzün senin yüzünde mi? Sevgi senin sözünde mi? Üzülme bülbül avazlım, üzülme selvi boylum, üzülme ömrü yokuşlum, üzülme. Üzülme bülbül avazlım, üzülme selvi boylum, üzülme ömrü yokuşlum, üzülme. Yokluk senin peşinde mi? Ekmeğinde aşında mı? Baharında kışında mı? Üzülme bülbül avazlım, üzülme selvi boylum, üzülme ömrü yokuşlum, üzülme.
Üzülme bülbül avazlım, üzülme selvi boylum, üzülme ömrü yokuşlum, üzülme. Bülbül avazlı da üzülmesin, insanların hiçbiri üzülmesin dostlar. Beşinci mevsimin açmış gülleri, nerede kalmış hani insan değeri? Beşinci mevsimin açmış gülleri, nerede kalmış hani insan değeri? Kefende gözü yaşlı anaların, yeniden doğmanın zamanıyım ben. Kefende gözü yaşlı anaların, yeniden doğmanın zamanıyım ben. Bırakın da akarsular yol alsın, değmeyin bebeğe doğup ağlasın. Yaralı gönlüme bir tas tuz atın, konuşan dillerin zamanıyım ben. Bırakın da akarsular yol alsın, değmeyin bebeğe doğup ağlasın. Yaralı sineme bir tas tuz basın, konuşan dillerin zamanıyım ben.
Çelik bir bedene işlemez kurşun, bir çocuğun canı kaça barşın. Kan kokar toprağım çok iyi, iyi düşün. Bu yalan kulların zamanıyım ben. Kan kokar toprağım çok iyi, iyi düşün. Bu yalan kulların zamanıyım ben. Kara kuşlar gibi gökte uçana dur diyenler olur giden zamana. Bir ehli sohbette kendin bilene, konuşan tellerin zamanıyım ben. Kara kuşlar gibi gökte uçana dur diyenler olur giden zamana. Bir ehli sohbette kendin bilene, konuşan tellerin zamanıyım ben. İyi ki bu türküler var dostlar. Kendi kendime efkarımı dağıtıyorum. Her söylediğim türküde inanın kalbimden yaşlar akıtıyorum kendimce. Bunlar beni rahatlatıyor. Dostlara başı yükseklerde, böyle camdan yükseklerde selamlar olsun tüm dostlarıma. Yine şerefinize çekeyim. Şerefli insanların, namuslu ve onurlu insanların şerefine gelsin bu da.